University College London ve Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Enstitüsü tarafından yapılan analiz, mevcut fosil yakıt kapasitesinin 1,5 dereceye göre belirlenen enerji talebini karşılamaya yeterli olduğunu gösteriyor. WRI Türkiye liderliğinde Sıfır Enerji ve Pasif Ev Derneği İşbirliği ve Danish Green Growth Network desteğiyle üretilen Türkiye Sürdürülebilir Binalar Ağı Projesi kapsamında Türkiye Sürdürülebilir Binalar Ağı kuruldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin son 21 yılda fosil yakıtlara yaklaşık 900 milyar dolar harcadığını belirterek harcanan paranın cari açığın 1,5 katı olduğunu söyledi. Solar 3 Gigawatt, Türkiye Güneş Enerjisi sektöründe istihdam raporunu açıkladı. Rapora göre lisanslı YEKA ve depolamalı GES projeleri güneş enerjisi sektöründe istihdamı artıracak ancak iş gücü devamlılığı ve artışı güneş enerjisi yatırımlarının önündeki engellerin kaldırılmasına bağlı. Almanya'nın Bonn kentinde ara dönem iklim görüşmeleri sona ererken Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Enstitüsü dünyanın en büyük 20 fosil yakıt üreticisi ülkesinin en son ulusal katkı beyanları üzerine derinlemesine bir analiz yaptı. Son 10 yılda fotovoltaik güneş enerjisi maliyetleri %90, karadaki rüzgar enerjisi maliyetleri %70 ve piller ise %90'dan fazla düştü. Avrupa Birliği, Çin'den yapılan elektrikli araçların ithalatına %38'e kadar gümrük vergisi uygulamayı planladığını bildirdi. Bangor Üniversitesi, Lancaster Üniversitesi ve Birleşik Krallık Ekoloji ve Hidroloji Merkezi tarafından yapılan araştırmaya göre yüzer güneş panelleri bazı ülkelerin toplam elektrik taleplerini karşılayabilecek potansiyele sahip. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı Yatırım ve İşletme Bölümünden Amelia Santos Parina, Türkiye'nin ekonomik büyümesine katkıda bulunabilecek kaynak çeşitliliğine sahip olduğunu belirterek, Türkiye yenilenebilir enerji sektörüyle çok fazla yatırım çekiyor dedi.